Evet, Mertens'in yokluğu tabii Galatasaray'ı bayağı bir etkiledi değil mi hocam?
Etkiledi. Ya bir tane adam etkiliyor. Çok kalite bir adam. Şimdi gelirken dediler ki ya ben de işte kafada soru işaretleri oldu. Daha evvel işte Falcao geldi, bilmem ne geldi. Hiç başarısız oldular, gittiler. Van Persie geldi. Ya dedim ki acaba şudur budur, bir de on numara oynayacak. Yani bir orta sahada bir kişi eksik. O fakat adam yani tabii öyle kafadan öyle düşüncelerimiz vardı. Adam geldi ya iki yönlü de oynuyor adam, koşuyor, geriye yardım ediyor, gole gidiyor. Ekstra bir adam ya. Ekstra. Bana göre var ya yani belki şeye baktığın zaman sakatlık olmasa Icardi'den bile daha önde gibi yani. Tabii Icardi'den Icardi'nin kalitesi bambaşka falan ama fayda olarak çok çok önemli oyuncu.
Galatasaray'ın en önemli oyuncusu Mertens mi diyorsun?
Bana göre forvetli Mertens yani.
Evet.
Yani hepsinden.
Icardi'nin verimi de düştü. İki maçta oynamayınca Icardi eleştiriliyor.
İşte tabii ya Mertens
Onları kim oynatıyor? Mertens oynatıyordu. Hamşik'e benzetiyorum. Geçen Trabzon'u şampiyon yapan Hamşik.
bravo. Doğru.
Burada da Mertens oynatıyor takımı.
Ya bravo. Bir şey söyleyeyim size Hamşik. Şimdi oraya geç hemen daldan dala ama bu Hamşik var ya Abdullah Hoca'nın o değil tahmin oynatmadı diye herif küstü müstü sakatım dedi. Bak bir gitti tak diye bunları söyledim ben ama.
Biraz öyle oldu. Evet, evet.
Gitsin dedim var ya hemen oynayacak dedim, oynadı. Adamı küstürürsen tamam mı?
Evet.
O adam oynamaz. Hamşik var futbol ya ben mesela bak Gezal topu ayağına aldığı zaman yatlara hayran kalıyordum işte.
Evet.
Messi topu ayağına alıyor.
Evet.
Şey de öyleydi. Yani e, adam yani bunlar.
Futbolu güzelleştiren aktörler bunlar ya.
Onun için şimdi bu Mertens çok önemli bir adam tamam mı? Yani e, Galatasaray oynaması şeyin şanssızlığı. Adana Demirspor'un şanssızlığı <laughs> oynaması.
Hocam idman fotoğraflarını gördüm Mertens'in. Nasıl çalışıyor, nasıl çalışıyor.
Hadi ya.
Yani o on sekiz yirmi yaşında yani Türk oyuncular diyoruz ya, örnek almaları lazım. otuz beş yaşında gibi değil ya.
Evet.
Sanki on sekiz yaşında futbolu yeni başlamış gibi.
E sahada da öyle.
Nasıl?
E sahada da öyle gidiyor geliyor işte.
Aç. Topu görse böyle ısıracak, parçalayacak.
Evet.
O derece hırslı şu anda.
Hani genç dinamik aç değil bu.
Şu anda çok hırslı.
Tecrübeli <laughs> dinamik <laughs> aç. Var ya öyle bir algı yarattılar ya antrenör.
Hayır. Topu topu yiyecek derecede hırslı, onu diyorum.
Genç dinamik aç. <laughs> Evet.
Yani o örnek almak lazım.
Ya şimdi ben futbolculuğumda falan ne yapardım hırsı deyince. Brezilyalılar var ya mesela gol atıyor değil mi herif? Ağlardan geliyordu bir tane daha vuruyor. Altıncı golü atmış herif. Altıncı golü atmış adam. Vuruyor gol atıyor ağlardan geliyor bir daha vuruyor. Hırsa bak, isteğe bak, enerjiye bak. İsterse yirmi sıfır olsun yani.
Hocam Mertens gibi oyuncular şimdi
Mertens bravo yani. Tebrik edeceksin. Adam kim bilir kaç sene daha oynamak istediği müddetçe oynasın adam. O bu istek, bu şey varsa enerji ki oynar da. Yani
oynatıyor, e, akıl koyuyor, gol atıyor, asist yapıyor.
ha.
Her şeyi yapıyor. Öndeki herkesi oynatıyor.
Ben.
Arkadaki arka tarafı da rahatlatıyor. Çünkü önde çok güçlü birisi var.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Tamam bu adam niye sakatlandı biliyor musun? Zeki'nin nazarı değdi ya. Hep böyle
Ya
Nazar mı değdi?
<laughs> nazar.
hocam benimle çok uğraşıyor. Hasta oldu, ben hasta ettim.
Nazar değdi. Nazarı değdi.
<laughs> <laughs>
Çok. Nazar değdi hakikaten öyle.
Hocam bugün <laughs>
Yani Galatasaray için bana göre Allah e, nazardan saklasın, esirgesin.
şimdi haberde şu da var. İşte Raşit Zam'ı, Zaniolo varken direkt oynatırım artık, yani maç eksiği falan değil.
Heh. Evet, onu da konuşmak lazım.
Oynar ya ilk on birde. Nasıl oynatma?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Okan Hoca'nın oynatması lazım.
Ama Rashica da iyi be.
İyi de ama Zaniolo abi toplara bir vuruşu var.
Ya vallahi de
Zaniolo'nun var ya, kaleci, kaleciyi de içeri sokacak kadar güçlü.
herhalde canım. Attığı gol şu falan çabuktu seri.
O kadar.
O Zaniolo var ya biraz herhalde kafası şey biraz normal değil yoksa yani
O da iyi tabii.
Biraz problemler yaşamış diyorlar.
ya işte yaparsa şey gibi tutamazlar onu ya. Bu adam nasıl bir adam? Yani meziyet olarak söylüyorum ya.
Onun sahada olması rakibe daha fazla endişe verir değil mi?
Herhalde canım ben şimdi Adana Demirspor antrenörü olsam eyvah derim bunlar oynuyor. Uykuları kaçırır veya savunmaların uykusu kaçar. Nasıl tutacaksın ha adamı?
En zor, en zor bak Konya maçında hani Mertens işte e, olmayışı, işte Kasımpaşa maçıyla Konyaspor maçındaki e, kötü futbol diyelim. Hani ikisinde de kötü futbol vardı. Ben Mertens'e bağlıyorum. E, Zaniolo da şu anda tam belli yani. Takıma alışmış artık. Eksiği meksiği hiçbir şeysi yok. E, yani bu statta Adana Demirspor tamam potansiyelli bir takım ama Zaniolo ilk on bir başlarsa, Mertens ilk on bir başlarsa, Icardi hepsini oynatacak oyuncu. E, Kerem Aktürkoğlu'nun da verimi artıyor. Çünkü şey yokken, Mertens yokken bütün yük onun omuzlarına e, düştü.
Evet, o da çok formlu.
Yani o bütün yükü e, tabii ne kadar kaldırabilir ki? Öyle baktığında şimdi Galatasaray e, çok rahat kazanır Adana Demirspor maçını. Öyle diyorum. O kadar iddialı konuşuyorum.
Yapma ya öyle deme.
Rahat kazanır diyor.
Ama bir şey ya bir şey, bak.
İkisi de bak, bak Mertens'le Zaniolo oynasın, Icardi de var.
Adana Demirspor'u seyretmiyorsun galiba.
Yenemeyeceği takım yok Galatasaray'ın.
Tamam tamam da Adana Demirspor'da da şimdi o bakıyorum da müthiş oynuyorlar.
Ya tab takım Adana Demirspor takımı oyununu oynuyor mesela.
Vallahi bile yani var ya. N D I'yi falan var ya bak N D I falan oynayacaksa nasıl tutacaklar ya?
Hepsi hepsi iyi.
Onyekuru şu bu falan bir bakıyorsun var ya. Emre Akbaba şey oynuyor mu?
Yani hocam
Ne o Galatasaray'dan giden çocuk?
orada
Emre Akbaba var, doğru.
Yok yok.
en, en, en iyi oyuncular
Hangisi?
At, Ce, Belhanda cezası.
Belhanda'yım diyorsun. Yok, o cezalı.
Aa, bak o Galatasaray'ın bana göre şansı.
Svensson'larını çok beğeniyorum.
Ya Belhanda abi Belhanda.
Svensson mesela müthiş.
Bak Belhanda ile Emre orada var ya.
Ne yapacağı da belli olmaz. Be Belhanda'nın. Belhanda cezalı zaten
Cezalı, evet.
Ama ne yapacağı belli olmaz değil mi işte?
Galatasaray maçında.
Her maç iyi oynuyor orada.
İşte kırmızı kart görüyorsun. Gidip dur durduk yerde Trabzonspor maçında <laughs> gidip rakibe ne faul yapıyorsun orada topa, yani hareket yapıyorsun.
Evet.
Kırmızı kart gördün, bak Galatasaray maçında yoksun.
Ya sana ne? Evet.
Orada on kişi kalmasaydı Adana Demirspor için e, galibiyete daha yakın taraftı.
Tabii. Tabii Trabzonspor'un işini kolaylaştırdı. Aynen. Adana Demirspor iyi oynayan taraftı. on kişi kalınca.
Yani yabana atma Adana Demirspor. Şeyin oynamaması.
Hayır, yabana atmıyorum ama Galatasaray çok potansiyelli bir kadroyla çıkacak.
Herhalde canım.
O yüzden diyorum.
Şu Şase Boya'ya hayret ediyorum. Hayran kaldım adama ya. Adamı iki sefer şeyi almadılar biliyorsun değil mi?
Kampa götürmediler ya.
Evet.
Adamı gönder, bedava göndereceklerdi. Üstüne para vereceklerdi. Bak şimdi yirmi yirmi beş milyon euro ya vermez.
Takım bulamadığı için kaldı ama şimdi tabii Arsenal bile istiyor.
Ya tahmin etme.
Arsenal bile istiyor yani. Öyle düşün.
Evet.
Nasıl da ya maşallah. Ya biz de bak bir şey söyleyeyim mi? Bazen kızıyorum işte. Medyaya kızıyorum arkada. Medyadaki arkadaşlara.
Ya biz ne yapalım hocam? Niye kızıyorsun bize?
İşte ya ne ya geçen sene Valencia şöyle kötü. Bilmem ne gitsin. Bilmem ne.
Hocam bunu biz söylemiyoruz ki. Te- teknik direktör değersiz.
Kim söylüyor?
Hayır abi değersizleştirdiler.
Anlamıyorlar onlar o zaman. Biz de, biz nasıl?
Kadro dışı bırakan İsmail Kartal'dı yani.
Kadro dışı bile bıraktılar hocam. Neden bahsediyorsun? Biz ne yapalım? Yani biz idman mı görebiliyoruz?
E sen ben nasıl destek, sen de öyle destekleyeceksin. Masuaku'yu mesela bak Sercan'a kardeşim benim benim dedik hakkını veriyoruz dedi biliyor musun?
Hocam tamam iyi adama iyi adam diyoruz. Ama ge- geçen yılda Valencia'da
Mesela.
Doğru.
kötüydü. Yani küsmüştü takıma.
Yo Valen ya hayır çok iyiydi. Ben hep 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 arkasında kaldım.
Küsmüştü hocam.
Vallahi hep yani ya biz şimdi gördüğümüzde antrenör oynatmayabilir abi. Bir görüş var tamam mı? Ben diyorum ki bak e, şey Serdar Dursun golcü.
Evet.
Fenerbahçe Beşiktaş maçında oynayıp da gol atarsa şaşırmayın yani. Benim kulağımı çınlatın.
Oynatmaz ki.
Ha? Gole ihtiyaç olursa oynatır. Sen merak etme. Bak görürsün.
seksen beşte oyna.
İsmail oynayacak. İsmail.
İsmail oynar.
Bak şurada bir şey söylüyorum.
İlk on birde oynar.
Bak Galatasaray'dan Fener geçti. Fenerbahçe üçlü savunmayla çıksın. Yenilecek. Aha şuraya yazıyorum.
Üçlü savunmayla çıkmaz ama hocam. Dörtlü savunmayla çıkar.
Şu anda tabii dörtlü konuşuluyor ama bütün derbi ve Avrupa maçlarına, büyük maçlara e, üçlü savunmayla çıktı.
Tabii. Ya. Ses belli olmazsa.
Hiçbirini kazanamadı Jesus.
O yüzden zaten kazanamıyor bence.
Burada dörtlü çıktı değil mi? Sevilla maçına.
Dörtlü.
Yani bu onda zaten elendi ama.
Dörtlü.
Yani işine
Evet.
Fark etmiyor ama yok galip geldi en azından.
hiç işine yaramadı yani.
Tamam da galip geldi onu söylüyorum. Üçlü çıkarsa neyse. Şimdi biz tekrar Galatasaray'a geçelim. Fenerbahçe'ye atladık. E şimdi Mertens falan ya hakikaten şimdi Icardi, Icardi bak ara oluyor ya ara. Bir rehavet oluyor. Milli maç var bilmem ne. Futbolcuyu gönderiyorsun yüzde geliyor sana yetmişte.
Evet.
Her türlü ama motivasyonda, kondisyonda her, her türlü öyle geliyor.
Arjantin'e çok uzağa gidiyor işte. Onun da işte sıkıntısı.
Ha?
Jetlag oldum dedi ya. O, Icardi'den bahsetmiyor musun?
Kim dedi? Icardi hepsi için konuşuyorum.
İşte hemen Arjantin'e gidiyor.
Ya Icardi ya Icardi ya bir şey söyleme.
Yani yolculuk falan yoruyor tabii oyuncuyu.
Bir şey söyleme. Şimdi o business'lar ya uçakların business'ı gördün mü hiç?
Tabii çok uçtuk hocam biz de yani. Yani
Yatak var ya bildiğin yatak ya.
ya yatakta değil de yani yatağını görme yatak.
Yatak abi bildiğin.
Evdeki yatak kadar rahat olmuyor ki hocam
Var da.
Vallahi evdeki yatak.
yani.
Bak gir bak.
Var da biz yatmadık ama hocam.
Koltuk yani.
E sen yatmadın mı?
<laughs> Uçtuk ama <laughs> futbolcu değiliz yani.
Ya futbolcu git orada eğer şeyse yani korkmuyorsan uçaktan şey yat.
Yok, korkma.
Zaten şimdi bizim arkadaşlar vardı biliyor musun?
Hocam ne yaparsan yap yine havadasın yani.
Uçakta uyuyorlardı. Uyu uyu diyordum. Biraz sonra seni zebani dürtecek kalk, <laughs> kalk diye de uçak düşerse.
<laughs>
Eğer uçak düşmesin inanılmaz yatak var. Yat uyu arkadaş. Neydi o bir tane bir ilaç verecekti grip için hani ismini neyse boş ver de. Sen diyorsun ya al onu uyusu.
Ha, uyku yapan bir ilaç.
E al uyu.
Antihistaminik etkisi olduğu için hocam hem uyku verir hem işte o sinüsleri rahatlatır.
Ha işte. Tamam işte. Rahatlayacak.
Şimdi tabii Montella, Adana Demirspor'un teknik direktörü, şu anda en çok konuşulan
<laughs>
Evet.
isimlerden biri.
Evet.
Adı Trabzonspor'la da geçiyor.
Ee,
O konuda da herhalde e, gelişmeler olabilir. Çünkü daha uzatmadı Adana Demirspor'la.
tabii tabii. Yani şu anda e, Trabzonspor'un yeni sezonda hoca adayı yüzde yani ben yeni, yeni sezonda Trabzonspor'un hocasının, teknik direktörünün Montella olacağını düşünüyorum.